Salonda çalışmanın, spor yapmanın avantajları var mı? Neler? Bu tabii ki sizin amaçlarınıza ve beklentilerinize göre değişebilir. Ama genel olarak herkes için geçerli olan avantajları başta neler? Tabii ki çok fazla alet var ve bu şekilde değişik egzersizler, antrenmanlar yapma olasılığı var her zaman. Onun haricinde burada tabii ki bu işin profesyonelleri var. Danışmak için uygun bir ortam. Hatta gerekirse beraber çalışma imkanınız var, özel ders alma imkanınız var. Veya zaman zaman grup dersleri oluyor. Onlara katılma imkanı var. Bunlar işi biraz daha eğlenceli kılıyor. Bunun haricinde de benim en önemli gördüğüm avantajlarından bir tanesi de şimdi burada doğal olarak kendileri bilerek, isteyerek spor yapan insanlar toplanmış ve bunlar genelde bu işi disiplinli bir şekilde devamlı, sürekli olarak yapmaya gayret ediyorlar. Ve bu anlattıklarım da bir motivasyon kaynağı olabiliyor birçokları için. Hem o başkalarının disiplinlerini görmek, hem o ilerlemeleri onlardaki görmek sizi de eğer disiplininiz azsa biraz da motive edebiliyor. Eğer sizin çoktur, siz başkalarını ediyorsunuz. Ayrıca bu tür organizasyonlarda çeşitli şekillerde bunların kullandığı özellikle takip programları varsa o da ayrı bir avantaj oluyor. Sizin gelişiminizi görme imkanı veriyor. Dediğim gibi başka insanlarla da karşılaşıp onların farklı teknikleri, farklı yaptığı egzersizler varsa bunları onlardan görme, öğrenme olanaklarınız da yine mevcut.